Değerli katılımcılar, değerli akademisyenler, uzmanlar, çok kıymetli misafirlerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Türkiye Cumhuriyeti'nin baba evine hoş geldiniz. Bugün partimizin 102. yaşına özel olarak hazırladığımız kuruluş haftamızda hepimizin heyecan duyduğu önemli bir çalıştayda sizlerle bir arada olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. 4-9 Eylül geçen sene aynı tarihlerde yaptığımız ve üzerinde uzun uzun bir yıla yakın çalışıp da daha sonra uzun uzun tartıştığımız değişen parti tüzüğümüzde artık kuruluş haftası olarak tanımlandı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 9 Eylül 1923 tarihinde verdiği Osmanlı harfleriyle, Osmanlıca dilekçeyle kurulan bir parti. Bunun orijinal nüshası ve daha sonra Latin alfabesiyle yazılmış olan hali hem arşivimizde hem devlet arşivinde hem de benim odamda bulunuyor. Ama bir tartışmamız vardı geçen seneye kadar. Parti 9 Eylül 1923'te kuruldu resmen ve 102. yaşında. Ama çok sayıda Cumhuriyet Halk Partisi'ni çalışan akademisyenin buna itirazı vardı. Çünkü 1927 yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyet'in ilk resmi kurultayında nutku okumaya başlamadan önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikinci kurultayına, ikinci kongresine hoş geldiniz dedi. O zaman kongre deniyor. Ve öyle ikinci dediğinde salonun meraklı bakışları üzerine birincisini Sivas'ta yapmıştık. 4 Eylül 1919'da dedi. Tabii bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin kökünü nereden aldığını ve bugünlere nerelerden geldiğini hatırlatması açısından çok önemli bir tarihe not düşüş. Sizlerin böylesi bir atmosferde böylesine yoğun bir katılım göstermeniz, bugünkü programa 600'den fazla geçmişte de programımıza emek vermiş olan akademisyenin, uzmanın katkı sağlamak üzere burada bizlerle birlikte olmanız gerçekten hepimiz için onur verici olmasının yanında Türkiye'nin umduğumuz aydınlık geleceği içinde umut verici. Bu yüzden katılımlarınız ve bugüne kadarki destekleriniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz diyorum.
Bugünün önemini şöyle özetlemek isterim. Cumhuriyet'in kurucu partisi kendi vizyonunu en katılımcı anlayışla ve bilimin yol göstericiliğiyle şekillendiriyor ve hayata geçiriyor. Partimiz dünyanın önde gelen program partilerinden bir tanesidir. 106 yıllık partimizin tarihinde programlarımızda ortaya koyulan vizyon Türkiye'yi dönüştüren eylemlere taşınmıştır her zaman. Sizlerle birlikte yazmakta olduğumuz ve artık redaksiyon evresine devretmeyi umduğumuz bu haftanın sonunda programımızda Cumhuriyet'in 2025 dünyasına uygun, 2025 Türkiye'sinin sorunlarına doğru çözümler üreten ve partimize ve ülkemize yeni bir soluk, yeni bir vizyon kazandırmasını arzuluyoruz. Bu vizyonu sizlerle birlikte hazırlıyoruz ve yine sizlerle birlikte uygulamayı ümit ediyoruz.